An hi YouTube, hello.
Buy drone and stuff if you want.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan kanka lan?
I don't mind.
Aa. Oğlum videoları zevkle izliyorsunuzdur lan inşallah kanka.
My duelist where do you want to?
O bak bak o çılgını burada da yapacağım bak.
Oh, they got Cypher actually.
Bir önceki Chamber videomu bilen bilir.
I mean, we could try to tag it.
Onu burada da yapacağım kanka, onu da söyleyeyim yani.
You could shocks if you have shocks in.
Ha bunlar sesi niye bu kadar çok geliyor ya?
I haven't got shot. I can get shot. I'm gonna dart close just for info.
Yeah.
Görüş sağlıyorum.
I'm not killing that. I'm not killing it.
Ya kır şunu, kır şunu, kır kır kır. Sakiniz. Sakiniz.
One more backside. Nice, I'm planning close.
Yani kanka herkes benim ölmemi bekliyordu yani adam vurmak için. Yani Reyna adam vurmak için benim ölmemi bekliyormuş kardeşim.
Oh, you go.
Uç bakalım.
Oh, Reyna.
Nice, good job.
Huyun kurusun. Bir şey isteyince alıveriyor.
Who needs 5 duelists when we got you?
Muhteşem bir iş çıkardın Reyna.
Just need one duelist.
Gözlerime inanamadım.
Sorry, Jet.
Öyle var.
I love you.
Ben öldüm ya kardeşim, tabi vurur, oynar. Kardeşim oynar. Onu da söyleyeyim yani.
By one round. So
Çünkü neden oynamasın?
I'm gonna dart close.
Yeah.
Neredeler?
I'm not like a chamber, so I'm not gonna kill the dart though.
Burası iş görür.
I'm kill dart.
Bir hediye.
I can kill them.
Kanka ben piklemem bu arada oradan.
Or I'll try.
Bunlar görüş görüş kırmıyor kanka. Hiçbir şey kırmıyor.
I'm not picking anymore. Watch out for dark. Cyrus and A. What about to go down? I'm planning in the cubby. Nice. One screen jet.
Drone gönderiliyor.
Okay, you're in the open silver. Well up.
49 Viper.
Şok ok.
Oğlum niye açıyorsun?
Wall down.
Niye açıyorsun? Kapat şunu ya.
Bir düşman kaldı.
Çok yakında.
Ya ama sıktım kanka, sıktım da işte pinkten dolayı.
İleriyi tarıyorum. Buldum. Bitti.
I got a sheriff to
Pinkten dolayı gitti kanka.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı da getireceğim.
Pinkten dolayı vuramadık lan adamı lan kanka lan. Ne anlatıyor oğlum bunlar ya? Bu ne?
Silah var.
Ne yapalım bunu kanka? Tövbe yarabbim tövbe.
Burası gayet uygun.
Tövbeler tövbesi.
Yalnızken gebertin onları.
Yani bu trap çok yalandan bir trap bu arada. Adam burada da olarak yine gelebilir yani, onu da söyleyeyim.
Slow dart.
Maybe pushing.
Burası. Spike düştü.
Aman oradan çıkarsa da şunu ateş edersin kanka, tamam mı? Aman diyeyim kanka yani ölürsün falan, aman diyeyim kanka.
Dolduruyorum.
Wall up now.
Şu tarafa dikkat.
Double screen city. Nice.
Spike A'da düştü.
Jet'i nasıl yapalım ya böyle?
Gözlerini kapatalım. Acıdı mı?
Nice.
One city.
Rafters.
Wait, right there, right there.
Ah.
Cypher and Sova Raptors.
Two and eight, two and eight.
Oh, Cypher, Viper Stairs wall.
Maybe waiting flank, careful.
Oh, then we rotate.
Bari kanka. Çok çirkin oynuyorlar ya. Aşırı çirkin oynuyorlar ya.
Görüş kısıtlanıyor.
One kitchen.
Burası.
Is here, is here. Is here, with me, with me, with me.
Burası. Bir düşman kaldı.
Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
It's up, up, up.
Arkan.
Gözlerini kapatalım.
Oğlum oraya gösterme işte ya. Gösterme işte, adam yukarıda da atlamadı ya. Ben önden gitmeyeceğim aga bir daha bu arada, onu da söyleyeyim yani. Çok bili bili round'tu. Baksana oğlum, önden gitmekten adam vuramıyorum ya. Adamlar geliyor amına ne görüş kırıyorlar ne bir içeri flash bir şey atıyorlar ya.
Shoot dart on A, okay? It'll be
Phantom'a ne taktım lan ben?
Cypher comes down.
Aa ne iş? Bu trap yalandan olmayacak şekilde nasıl olabilir? Şöyle koysam bunu. Ya yine çok şey bir şey değil ama olsun, idare eder.
İleriyi tarıyorum.
Cypher, Jett, and
They go to rotate, I think. Forward,
I see nothing. Everyone's not
Here, come here, come here.
Oğlum ciddi mi diyorsun? Yoktur lan orada.
Reyna was on mid. Just play time, play time. Reyna's low, by the way, Viper, if you see it.
You guys can
Kendini geliştir.
Nice. Go B, go B, go B, go B, maybe. B. One mid. Go, go, go.
Oğlum winnable winnable oynarız burayı, oynarız burayı.
Nice.
I'm gonna throw a bad wall because I don't have
Ece'den Sova'yı.
Hold, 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 hold.
I can hold your plans. I'm gonna do my wall down now.
Bak orada Jet'e nasıl var mı gitmedi onu konuşalım ya.
I'm asking.
İçim ürperiyor. Ya evde.
So what, dart on Crane next time.
Ne oluyor kanka, ben niye böyle uçuyorum acaba?
Yeah, so run.
No, it's okay.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Ama orayı da vururlar kanka diye düşünüyorum.
Tertemiz.
Nice.
Nice one.
4 tane adamlar oğlum adamlar.
You got the job done, bro. <laughs>
It's fine, it's fine.
Yeah, no.
Bir adım daha yaklaş.
Was it Crane?
Ay sinematik geçiş lan.
Yeah, like I think, but then just lower. It's
Oğlum gördünüz değil mi lan sinematik geçişi? Ne iş? Aga bak şunu şöyle koyarsam çok sıkıntı olmaz gibi ama
Orada. Dikkat.
Bir hediye.
Allah'a emanet ya, bilemiyorum. Dur bakayım. Çok rahat vururlar onu, neyse ya. Onu da ben düşünemeyeceğim kanka, onu da söyleyeyim ya.
Görüş sağlıyorum.
I'm playing headshot.
Nereye attı lan o?
I'm holding tube. I'm not holding mid though.
Ya aga.
Guys, just get up.
Niye böyle mal gibi bir şeyler oğlum bunlar? Sürekli birbirlerini baitleyip duruyor oğlum. Mal mı bunlar ya? Güzel kill lan. Viper.
Nice, nice, nice.
Two A, I think.
Bir düşman kaldı.
Güzel kill ha.
I've got ult if needed.
Yeah, I think I have
Hadi kanka senin bekleyeceğiz ya.
I'm not really sure what happened.
Spike yerinde. Ultim hazır.
I swear I glitched.
Play far main, play far main.
It's mid.
Oo.
Well done.
Neyse bizim monileri var bizimkilerin. Bunun da görüşü görüşü var. Gayet worth yani kanka. Oo kardeşimin line-up'ı falan var oğlum. Helal lan sana. Oo.
Is that where you want me to die? Is it like here or is it
Yeah, like up there. That's really good.
Ölmeye neden bu kadar meraklılar?
I've got ult by the way.
İçim ürperiyor.
Ama o mal Jett beni vuramadı ya kanka bu el. Bir mutlu oldum ya. Bir mutlu olmadım değil yani, anladın mı?
I wanna walk up mid with someone. Maybe Jett or Reyna or Chamber.
Burası gayet uygun.
Oh, there eco. I'm not gonna waste my ult.
That's fair. Let's just
İşimizi kolaylaştırıyor.
İçim ürperiyor. Evde yoksan darariraram. Allah'a emanet. Ya bura geldi öleceğim.
I don't think Viper's gonna be A.
You flash, flash, flash.
Love, love.
Yakıştırın.
Pardon Monsieur. Ultim hazır.
Ne görecekler?
A'da düşman var.
Oğlum var ya bıçağı ya bir tane kanka ya da bitti. Kanka.
Bir düşman kaldı.
Yemin ediyorum var ya milletinki bana kalkıyor kanka. Harbi diyorum bana kalkıyor ya.
Ben de bayılmıyorum ama.
Yani milletin mal gibi oynayışı yemin ediyorum bana kanka.
Walk up mid.
Şimdi planımız ne? Spike almayı düşünen var mı?
Lan boş ver oğlum Spike'ı ne yapacaksın ya? Spike'la kolay oğlum bu oyun.
Where did they?
İçim ürperiyor.
I got ult. Can we get me to choose maybe?
Burası iş görür.
Ya evde yoksan darariraram darariraram.
Get me onto tubes.
One mid rotating. All up for you guys.
They rotating to A.
Hold on.
Spike'ı aldım.
Tamam kanka bizim adam takılıyor orada ya.
Roll up back.
Go, go B, go B, go B, B.
Biz ne oynuyoruz kanka? Biz sıra sportu muyuz ya? İyi oradan oraya taşıyıcı gibiyiz ya.
Go mid, go mid, no, no. Go mid.
Burası.
Dur bakayım da buraya bakacağım.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Adamlara bakacağım diye akşam oldu kanka.
Burası iyi güzel.
İçim ürperiyor.
Zaferi alıp eve dönelim.
Os. Lan az daha koyuyordum lan. Oğlum düşünsene oraya koyabildiğini. <laughs> Çok iyi değil mi?
They got a lot of ultis. I'm gonna throw a wall A.
Neyse ama koyamıyormuşuz. Anla ki.
They didn't really see me.
Bir hediye.
İçim ürperiyor.
Ya hay sokayım seninle atacağın hero'ya da.
Muazzam.
Ne görecekler ki?
Şuraya dikkat.
Wall up whenever. Wall up now. Backside. I'm planting safe, I'm planting safe.
I'm coming.
Gözlerini kapat.
Wall down, wall down.
Savunan başlangıcında düşman.
What the?
Mid and 1 AFK.
Bir düşman kaldı.
Izdıraba gerek yok.
AFK spawn.
Nerede oğlum bunlar ya? Nerede bunlar kanka? Nerede nerede nerede? Vuracağım şimdi hepsini keseceğim ha.
Rüzgar, yolu göster.
Let's go, let's go B, let's go B. They're gonna stack.
Yeah, let me just fake.
Aa bunlar Rene nereye gitti lan? Aa, anladım.
I'm gonna do my usual darts and I might even drone.
Burası gayet uygun.
Try to shoot the silver dart, okay? So I don't want to know how many there are. Viper mid, maybe under.
Al güzel bak lan şuraya. Bakıyor bir şey bakma lan Jet.
Let's run.
Let's go lan.
Spike'ımız düştü.
Al sana fazla.
Spike'ı aldım.
Spike B'de düştü. Gözlerini kapatın.
One is backside.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike yerinde.
Ölme oluşum bakayım. Dur bakayım halledeceğiz dur. Ölme kuzum.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Almost got dart.
Two mid.
Kaçış yok. İleriyi tarıyorum. Buldum.
Not on.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hiç sanmıyorum.
One more.
Işınlayıcı hazır.
Tek tabanca.
Nice.
Yüzlerini gördünüz mü?
I don't want to play no Viper again.
Oh, with that.
Pardon,
<laughs>
So if I die, we want smokes.
gülmem ayıp oldu.
Bizde bu iş.
Ne yapıyor oğlum bunlar? İçim ürperiyor.
Ve
Ya evde yoksan nara. Ya bu şarkı nereden geldi oğlum bana ya?
Burası iş görür.
<laughs> Bu şarkı bana nereden geldi ya?
Görüş sağlıyorum.
50.
A'da düşman görüldü.
Oğlum bebe çıktı lan Bir yerlere.
Yeah, one flank, one flank. Chamber, fight flank B. Come, come, come.
Dolduruyorum.
Fight spawn with me, Chamber, come. Can someone please I don't want to.
No, come and help come and help. Let's go, let's go.
Oğlum bir durun ya. Hiçbir şey anlamıyorum ki. Bir durun ya.
He's behind the boxes.
Let's go, let's go.
Halledeceğiz ya.
Tuzağım yok edildi.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
I'm low.
Yeterli.
I'm one.
Aa.
Oh.
Aa. E gel amına koyayım. Ne oldu lan korkak gittin mi?
Maybe Jet.
Ayakta kalan son oyuncu.
8 to 40, so 120.
Bir düşman kaldı.
Çok yavaşsın. Spike'ı aldım.
Son 30 saniye.
Doing by feet hard. Ne dedi lan o, hiçbir şey de anlamadım ha.
Son 10 saniye.
Işınlayıcı hazır.
Ya var ya çok bölecekmişim gibi hissettim de.
Spike yerinde.
Tek tabanca.
Oh, nice. Well played.
Herkes gördü değil mi?
İçim ürperiyor. Ya evde yoksam darariraram darariraram. Adam mal oldu, mal mal. Bana var ya orada o sesi vermeyecekti kanka. Yok ederim.
I don't know how to push in here. Cypher pushed it last time.
Zafer hayattır.
Bir hediye.
Attım kanka direkt ya, uğraşamam.
İleriyi tarıyorum.
A'da düşman var.
Ne?
Sova B.
Boyum yetmedi.
One mid.
Oğlum ölmeyin lan.
Come rotate.
Kardeş. Aa.
Elveda.
Nice.
Cypher is in.
About to go down.
Ma Cypher gelecek abi buradan. Yakında o.
I get ult. Should I ult?
Yeah, dude.
Yes.
One is mid. One flank, one mid. No, no, no. Two mid, two mid.
Drone gönderiliyor.
Adam ağzına attı oğlum, ağzına.
Bir düşman kaldı.
Nice, good job.
Nice play.
Good job.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Alright.
Olma. Harca. Kalmaz elinde.
Kalmaz ulan elinde kardeş.
Burası gayet artık ölü sayılır.
Artık ölü sayılır oğlum. Hayırdır lan.
Where are they playing on A, by the way?
O değil Sova kanka, az önceki el bütün her yere shift gitmiş, fark ettiniz mi? Gram ses gelmedi, gram.
Çekilin yolumdan.
Av başladı. Hoş geldiniz.
Where's Viper? Is Viper as well? Yeah, let's just go B, go B.
Oh, bir hoş oldum.
Go B.
Şurası.
İşi bitti.
Çok oku.
Ne görecekler ki?
Oh, maybe B where you go.
Gözlerini kapatalım.
Ya <laughs> biliyordum bebenin orada bir yerde olduğunu da solda tahmin ettim ya. Sağ değildi yani tahmin ettiğim yer.
Let me plant. Yeah, let me plant. Let me plant it.
Bir düşman kaldı.
Aa.
No, it's on there.
Ya Sova ne alakası kardeşim ya.
Spike yerinde.
I'm just gonna play post
Ultim hazır.
Sova var ya, tam yırtık dondan çıkar gibi her yerden çıkıp duruyor, çok alakasız ya.
Yeah, it's not bad really.
Taraf değiştiriliyor.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
İçim ürperiyor. Ya evde yoksun. Aa, bu ne lan kardeş? Bu ne? Oo, sevmem.
You're playing super good right now. Well played, dude.
I'm pushing guys. Here.
Burası.
Do you want me to dart for you or?
Oğlum bloklama lan beni. Can you check here?
Burası.
I'm gonna dart, but then I'm gonna insta rotate to B, by the way.
Okay. Ne dedi, bir şey anlamadım ama. <laughs> Yani konuya çok hakim değilim. Rotate motate dedi, by the way dedi. Ama çok hakim değilim. Aga.
I fucking my network.
Viper all B.
<laughs> Oğlum ara internetimi yiyeceğim ha. Careful mid.
Tube, tube.
Pink push that some.
İşaretimle.
Tüp mü?
I backed up, I backed up.
He's low.
B, B. Watch out, they're on B. I backed up.
Nice.
Watch out, danger. Sweep.
Spike yerleştirildi.
One yellow, two yellow.
İçim ürperiyor.
Three, three, three.
B'de düşman görüldü.
Wait, wait, I got that in two.
Işınlayıcı hazır.
Two yellow, one.
The dart.
Görüş sağlıyorum. Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Nice, well played.
Nice. Ne oldu oğlum orada kanka? İyisin lan takım.
Şimdi kaçın.
Dur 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 dur. Tip atacağım, tip atacağım, tip atacağım, tip atacağım. Ha, hop bir oradayım bir burada kardeşim.
Son sayı.
Kafaları doğru yerde. Çekin ipi.
Ona göre yani bak bir oradayım bir burada kardeşim. Şerifim var ama ekstradan şerif mermisi aldım. Biz de böyle bir delikanlıyız yani, anlatabildim.
Burası iş görür.
İnşallah internetim el verir de kanka şuradan şuraya atlayabilirim. Az önce uçuyordum kanka, bir anda kendimi aşağıda buldum, onu da söyleyeyim ya.
You okay there, Viper?
Viper wall B.
Oh, nice shot. Coming to help you, Viper.
Need it.
Coming, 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 coming.
Ya fake'se kardeş. Nasıl yapalım?
Never mind, did not push. About to push left. You just killed me 31.
Herhalde değil ya. Yani şöyle baktığım zaman niyetleri harbiden B'ye gitmek gibi. Dur bakayım. Bizim Reis'i vururlarsa dönecekler.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Wait.
Spike B'de düştü.
A trip is still flank. Watch out, Shimmer. There's still trip flank.
TP over it. Do it.
From there to there, it's.
TP over it. I bet you.
Nerede oğlum bunlar?
Do it.
Evet.
Son 30 saniye.
No. Yo.
Spike yerleştirildi.
What the? What, dude?
<laughs> Anlamadım ya. Ayıkamadım ya.
Fazla uzaklaştım.
I'm too far.
Yani bebelerin ikisi de siteye gitti ki.
Bir düşman kaldı.
Ve son.
Ya!
Just a little bit slower that would have been it.
Vuruyordum oğlum onu da ya. Boncuğum gitmedi ya.
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Oğlum bende niye para yok? Ya resmen var, bu oyunun ekonomisi aynı bizim Türkiye'nin ekonomisi gibi kanka, onu da söyleyeyim yani. Sıfır şaka.
So if they run in, like dart like up there, you know what I mean?
Bir hediye.
Like on the weird elevated thingy.
İçim ürperiyor.
Yeah, like somewhere there.
Ya evde yoksam narariraram.
I cannot. Yeah, like there. But maybe just a bit more lower, like that. I cannot ping it.
Okay.
Ne görecekler?
Yellow, yellow.
A'da düşman var.
I can put my wall up. Wall up. Nice, good kill. That's their lurk. Or their spawn. Yeah, one kitchen, one kitchen.
Ah be. Lan var ya, vursam oradan TP atacağım, geri gideceğim. Oradan bir tane daha vursam kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yo.
It's behind.
Oh.
Olmadı ama işte.
Those kills are legit just lurk kills. <laughs>
Olmadı be, böyle olmadı.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Gidenin ahı yerlerde kalmadı.
Wait, Viper's here.
I'm coming.
So you know the mid dart?
No, teach me, senpai.
I stand here.
Neyse hepsinin eline verdim kanka, seyret şimdi.
Burası gayet uygun.
Full charge, one bounce.
Hazır. Işınlayıcı hazır.
Veremiyor da olabilirim.
It's full B, full B, full B, full B.
Let me get his gun.
Yellow.
Bu full B dedi de inşallah full B'dir kanka.
One yellow.
Dur bakayım.
I'm coming, Patricia.
What the? Oh, is it?
Bir düşman kaldı.
Yeah, it's it.
Spike B'de düştü.
GG guys.
GG, GG.
Nice GG.
Savunucular kazandı.
GG. Arkadaşlar siz de bu tarz videoları beğendiyseniz <laughs> benim kapanışla bir bak kanka ya. Siz de videomu beğendiyseniz, benimle beraber eğlendiyseniz, keyif aldıysanız like atmayı ve takip etmeyi unutmayın lan. Pardon, burada abone olunuyordu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda böyle videoları da canlı canlı izlemek, benimle etkileşimde bulunmak için de Twitch kanalımı takip edebilirsiniz. Açıklamada. Allah'a emanetsiniz, seviliyorsunuz.